Galatasaray'da teknik direktör bilmecesi Okan Buruk'la sona erdi ve gündem artık transfer Galatasaray'da. Artık yavaş yavaş da isimler belirmeye başladı. Özellikle üzerinde ciddi bir şekilde çalışma yapılan isimler belirlendi. Olur olmaz o ayrı konu ama son günlerde Ola Solbakken ismini duymuşsunuzdur. Norveç'te 99 jenerasyonunun en önemli oyuncularından biri olarak gösteriliyor Ola Solbakken ve Galatasaray oyuncuyla yakından ilgileniyor. Aynı zamanda Roma'da çok ciddi bir şekilde oyuncuya talip ama Galatasaray bir an evvel elini çabuk tutup oyuncuya imza attırmanın çalışmalarını yapıyor an be an. Peki bu oyuncu nasıl bir oyuncu? Sağ kanatta neler yapabilir? Kariyerinde ne gibi özellikleriyle ön plana çıktı? Hadi anlatalım. Solbakken Melhus kasabasında dünyaya geliyor. Futbolculuk kariyerine 2012 yılında başlıyor. 2013-2017 yılları arasındaysa Rosenborg'un altyapısında görüyoruz onu. 2018 yılındaysa Rosenborg'un ikinci takımından Ranheim kulübüne bonservissiz bir şekilde transfer oluyor ve 2020'de ise 65 bin euro karşılığında Bodo Glimt ekibine katılıyor. Burada profesyonel olduktan sonra gerçekten gayet iyi bir performansa erişiyor. Norveçli futbolcu hem sağ kanat hem de sağ forvet olarak görev yapabiliyor. Geride kalan sezonda 20 maçta oynayıp 8 gol attığını da belirtmek lazım. Bunun yanında 5 tane de asisti var. Transfer market değerinin 2 milyon euro olduğunu görüyoruz. Oyuncu Norveç milli takımının oyuncu havuzunda da yer alıyor. Kariyerinde 120 maç var ve bununla beraber 23 gol attı bu maçlarda, 28'de asist yaptı. Peki Galatasaray bu transferde hangi aşamada? Aslında Galatasaray'da bu transfer geçen sezondan bu yana gündemde. Alex Telles ve Marcao gibi önemli iki oyuncuyu Galatasaray'a kazandıran Emre Utkucan'ın özellikle istediği oyunculardan biriydi. Kısmet bu zamanaymış. Galatasaray ciddi bir şekilde oyuncuyla masaya oturmuş durumda. Peki hangi aşamada şu anda? Şimdi oyuncunun sözleşmesi 6 ay sonra bitecek. 23 yaşında bu oyuncu Galatasaray'a gelmeyi de kabul etti. Şimdi hedef ne? Bu işi Temmuz ayında bitirmek. Bodo Glimt'le masaya oturdu Galatasaray. 700-800 bin euro civarında bir bonservis bedeliyle bu işi bitirmenin planlarını yapıyorlar. Ama arkada Roma var. Roma oyuncuya çok yüksek bir maaş teklif etti. Uzun bir sözleşme süresi teklif etti. O yüzden Solbakken'in de biraz kafası karıştı. Ha, buraya gelirsek gayet iyi oynar. Banko oynar ama Roma'da ilk 11 olur mu? İşte orası soru işareti. Galatasaray'a gelirse biraz daha seviye atlayabilir. Bu oyuncu daha 24 yaşında çünkü. Hem sağ kanatta hem sol kanatta oynayabiliyor. Zaman zaman santrfor olarak bile oynayabiliyor. Ama Okan Hoca onu sağ kanat olarak düşünecektir. Her zaman kaleyi daha çok düşünen bir oyuncu oldu. Özellikle kapalı savunmaları açma noktasında tam bir çilingir.
Kanattan çizgiye doğru iniyor ama öyle gözü kapalı ortalar değil. Net paslar vermeyi çok seviyor. Takım arkadaşlarıyla olan pas alışverişi çok çok iyi. Kendini boşa kaçırabiliyor. Saha içerisinde çok çalışkan ki zaten İskandinav oyuncuların en büyük özelliklerinden biri de çalışkan olmasıdır. Driblingi var, çalım yeteneği var, verkaçları çok iyi yapabiliyor, oyun görüşü iyi. Ve en önemlisi gelecekte çok daha iyi olabilecek potansiyele de sahip. Orta yeteneği gayet iyi. Dediğimiz gibi yani çok net paslar verebiliyor. Birdenbire öyle paslar verebiliyor ki rakip takımın savunmasını oyundan düşürebiliyor. Bununla beraber zaman zaman uzaktan şutları da etkili olabiliyor. Santrfor kadar etkili bir bitiriciliği de var. Yani Eboue'nin Galatasaray'daki o füze gibi şutlarını düşünün. Solbakken de bunu zaman zaman saha içerisinde deneyebiliyor. Biraz fizik olarak eksikleri var. Yani sert bir lige gelecek eğer transfer olursa. Burada biraz kırılgan bir yapısı olabilir. Bu açıdan top kaybı yapma noktasında, rakibini kaçırma noktasında bazı handikaplar yaşayabilir. Yani biraz daha takım savunmasına katkısı olmalı. Bu açıdan biraz eksisi var. Okan Buruk Hoca bu tarz oyunculara seviye atlatmayı da iyi bildiği için en önemli artılarından biri de Okan Hoca olacaktır Solbakken açısından. Galatasaray'a gelirse daha iyi seviye atlar, Roma'ya giderse yedek olur. O yüzden Solbakken'in bana göre Galatasaray'ı tercih etmesi çok daha iyi bir karar olacaktır.